Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Bugün on beş Temmuz'un tabii özelliği var. Milli e, Birlik ve Anma Günü. Şimdi tarihleri böyle yedi yıl öncesine götürelim. Bir kere şunu söyleyeyim, işte o zaman çok geyiği yapılmıştı biliyorsunuz. E, darbeyi, darbe girişimini daha doğrusu kalkışmayı Cumhurbaşkanı eniştesinden duydu, oradan duydu, buradan duydu. Ben de bir gazeteci olarak itiraf edeyim, ben de muhasebecimden duymuştum. Yani mali müşavirimiz arayıp ya darbe mi oluyor birader dediğinde ne darbesi ya falan diye televizyon açıp bakmıştı falan. İş öyle çıkmıştı ortaya. Neyse uzatmayayım. Şimdi on beş Temmuz'un üzerinden tabii yedi yıl geçti. O yedi yıl önceki şeylikleri saymıyorum işte. Akrabasıyla kavga edip çenesi kırılan adama bağlanan e, şehit paraları, öden, şey, gazi paraları ödenen paralar falan filan. Ondan sonra e, apartmanların üzerine çıkıp e, F on altılara kafa atmaya kalkan tipler falan, oraları geçtik. Ya da tankın içerisine familyasını koyan falan. Türkiye demokrasi tarihinin gerçekten en acı, en vahim günlerinden birini yaşadık. Allah da bir daha da bize böyle günleri yaşatmasın. Peki on beş Temmuz'dan sonra, yani on beş Temmuz kalkışmasından sonra geçen yedi yılda ne değişti? E bugün baktığımız zaman atanan bakanlara bakıyorsunuz. Yeni kabine hariç, yeni kabine o anlamda birazcık daha stabil duruyor ama daha öncekilere bakıyorsunuz. E gene o e, elebaşılarıyla fotoğrafları var. İşte bürokrat atanıyor, o elebaşıyla ilişkisinden bahsediliyor falan. Ya sanki bu işten tam bir arınamıyoruz. Arınama sebebimizi de anlamıyorum. Yani aslında hükümetin bu anlamda eli geniş. Yani bugün İngiltere ve e, Amerika oylarından bak gördük ki aslında FETÖ'cülerin oraya yerleştiğini düşünsek çok fazla öyle o tarafta AK Parti falan kalmamış. Yani burada daha radikal, <clears throat> daha bağlantısız, bu kişilerle hiç temas olmayan insanlar bürokrasinin içerisinde olsa daha iyi olmaz mı? Bence olur. Ama görünen o ki biz bunu yıllarca bunu böyle kara umma gibi işte o FETÖ'cü, bu değil falan diye böyle ayrıştıra ayrıştıra devam edeceğiz. Ama inşallah ki burada bir konuya daha temas etmek istiyorum. İşte geçtiğimiz günlerde Menzil Tarikatı'nın reisi e, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Gördük oradaki izdihamı, gücü falan filan. Türkiye'yi önemli olan bugün FETÖ olur, yarın çete olur, öbür gün HETO olur, fark etmez. Önemli olan Türkiye'yi tarikatlara emanet etmememiz lazım. Bürokrasiden tarikatlara çekmemiz lazım. <clears throat> Atamalar yapılırken e, insanları liyakatına göre, tarikatına göre seçmemek lazım. Biz bunu yapmadığımız sürece biz daha çok on beş Temmuz'da yaşarız. Esen kalın.